Yani arkadaşlar açıkça en iyi tanrı ben olurdum. Tüm o gücü kullanmak için zeka gerekir.
Evet, Tabii.
Ne? Hayır, beyin kullanmadan da daha iyi bir tanrı olabilirim.
Bence öyle değil. Ama bak, önemli olan bugün hangi tanrı ve tanrıça olacağımızı öğreneceğiz.
Ah, hayır, Hayır, hayır.
Tamam mı?
Vazgeç. En iyi ben olurdum.
Hayır, En iyi ben olacağım.
Hepimiz biliyoruz. Saldır.
Hadi oynayalım.
Hey, hey, ho, ho, ho.
Güzel. Aa, çok hoş. Aa, tamam, en iyi aile kazansın.
İyi şanslar.
Evet, hadi gidelim.
O ne oluyor? Hay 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 hay.
Oh, vay! Vay Aaron! Harika görünüyorsun. Ne tür bir tanrısın?
Teşekkürler. Sanki bir kurt tanrısı gibi bir şeyim.
Anlayabiliyorum. Kulakların ve kanatların var. Bir de kırmızı gözlerin.
Bunu görebiliyorum ama yani kendine oh, bir bak.
Bana bak. Ben sanki bir melek tanrıçayım.
Evet, bu yeterince yakın. Kenarların cennet gibi görünüyor.
Belki basit bir tanrıça ya da başka bir şey gibi. Biliyor musun? Hadi.
Git o salakla ilgilen. Ben bizi yolda tutacağım.
Ian, ne haber?
Ah, ah, oh, oh, hiçbir şey. Bana şimdiye kadarki en mükemmel yer verildi. Oh, harika bir ada.
Bu senin işin gibi.
O burada ne yapıyorsun?
Sonuçta sadece kontrol ediyorum. Hiçbir şey almayacağım. Merak etme. Oh, her yerde çok fazla ağaç var. Oh, belki de ağaç tanrıçası gibiyim ya da öyle bir şeyim.
Orası Cape Cod.
Evet.
Öyle olmalı ve ben de bir tür karanlık tanrı olmalıyım.
Evet, burada Wither kafataslarım var yani. Her neyse, herkese iyi şanslar. Vay, Aaron burada çalışmaya başlamış bile.
Tabii ki. Ayrıca senin için bazı aletler de getirdim.
Oh, Harika. Aaron, bir çalışma masan var mı? Vay, hazırız. Hadi yapalım bunu.
Evet, çalışıyorum.
Hadi Aaron, gidelim. Ne tür güçlerimiz olduğunu öğreneceğiz. Ve oh, oh dur. Bu bir bebek mavisi mi? Sanırım öyle. Tamam.
Ne dedin? Yürü.
İşte burada. Bana güven.
Oo, biraz malzemeye ihtiyacım var.
Hadi gidelim. Hadi hadi. Ne bulduk bir bakalım. Merak ediyorum. Ah, işe yaradı mı?
Bebek. Ada da burada. Bir dakika bekle.
İşte orada.
Ah, Casey, bir ziyaretçimiz var.
Oh, bir bakayım. Ah, çok değerli. Bence o da benim gibi bir melek.
Ah, şey, belki de bir kuyruğu vardır biliyorsun.
Dur, diğer bebeklere bakmama
Belki.
Aa.
izin ver.
Tıpkı sana benziyor Casey.
Öyle yapıyor. Ah, ah, ona bak. Oo, çok tatlı. Acaba ne tür bir tanrıça olarak büyüyecek?
Ev inşaatını hızlıca tamamlamamız gerekiyor.
Bundan emin değilim.
Ne? Senin bir bebeğin yok mu?
Peki, Bununla ne yapmam gerekiyor?
Ne demek istiyorsun? O senin bebeğin.
Evet, ama-
Bebeğe bakmalısın. Bebeği büyütmelisin. Biliyor musun, üniversiteye göndermek. Bu tür şeyler.
Hayır. Bu kulağa çok iş gibi geliyor.
Evet ama altının var. Belki bunu karşılayabilirsin, tamam mı?
Evet, Ama o, o benim altınım. Bebeğin altını değil.
Ne? Bu bir, bu bir bebek.
Ne? Oh, ah ve bu çirkin şey değil.
Çirkin mi? Sen ona bakmazsan bebeği evlat edineceğim Ian. Oh merhaba Aaron.
Her neyse.
Güzel eş.
Şey, test büyüsü. Kozmik, ne?
Kozmik delik açılıyor mu?
Bekleyin, bu ne anlama geliyor arkadaşlar?
Bilmiyorum ama kötü bir şey gibi geliyor.
Vay. Güzel.
Ah, bu harika. Nereden geldi bu?
Şey,
Denemeye çalışıyor.
Oh, gökten bir şeyler düşüyor.
Ne?
Tamam, korkuyorum.
Şey, bebeği koru.
Sığınağa gir. Sığınağa al. Bebeği sığınağa götür.
Bebeği al.
Bebeği sığınağa. İşte böyle.
Ah, Bebeği koruyacağım.
Tamam, biz tanrıyız değil mi? Bebeğe kolayca bakabilmeliyiz.
Henüz hiçbir gücümüz yok.
Evet, bebeği güvende tutun. Bizimkini buraya aldım.
Arkadaşlar, herkes iyi mi? Yardıma ihtiyaç var mı?
Şimdiye kadar iyi gidiyor.
Sanırım iyiyiz. Çikolata işe yarıyor.
Yardıma ihtiyacım yok. Ben hallederim. Ah!
Bebeğim. Ah tamam. Bebeği korumalıyım. Bu bebeği korumalıyım. Uh bakalım. Uh.
Bekleyin arkadaşlar. Yeniden doğamıyorum.
Ian, yeniden doğamıyor musun?
Oh, belki de bu en iyisi. Evet, izleyici modunda
Şimdi fırtınayı atlatalım. Tamam, herkes birlikte dursun.
Tamam. Gökyüzünden düşen şeylerin sana çarpmasına izin verme. Canını yakar.
Sorun yok. Bebek burada iyi.
Bebeğimiz de güvende. Apey.
Tabii.
Vurulma. Vurulma.
Peki şimdi altın ne olacak?
Altını niye Ian? Bebeğinle daha çok ilgilen.
Ian bu. Ne bekliyorsun?
Bebeğe daha nazik olur sanmıştım. Hey, haklısın. Hey, sanırım hava açılıyor.
Tamam.
Ee,
Ah, evet.
Ah.
Ian? Oh. hey, Şimdi yeniden doğabilirsin.
Evet, hoşça kal. Oh. Oh, geri döndüm.
Bebeğin mi?
Oh evet, bebek güvende ama benim gerçek bebeğim orada.
Oh. Tabii ki senin ilgini çeker. Aaron, bebeğimiz nasıl?
Şu ana kadar güvenli.
Güzel bir üs kurmuşuz gibi görünüyor.
Bekle sen. Üstümüzün nasıl görünmesi gerektiği konusunda mükemmel bir fikrim var.
Tamam, işe geri dönelim. Hadi. Ve tamam, tamam. Aaron, dışarısı mükemmel.
Biliyor musun? Gerçekten bu modda beyaz kapılar olmasını dilerdim ama uh, şimdilik aptal meşe kapılarla idare etmek zorundayız.
Görüyorum ki. Ha? Bekle. Apma, gel bebeğime bak. Çok tatlı değil mi?
Bekle, bir bakayım. Bir şey mi oldu?
<laughs>
Oh, aa, Çok tatlı.
Bak.
Oh, bir bebek odası mı yapıyorsun?